Gel bu paketi.
Sorum Volkan abiye.
Evet.
Fazla zamanınızı almak istemiyorum.
Rica ederiz. Keypad'leri hazırlayalım bu arada, keypad'leri.
Ben Volkan abiye zor bir soru soracağım. Nasıl cevap vereceğini çok merak ediyorum.
Buyurun.
İnsanlar seni dinlemeye neden doyamıyor Volkan abi?
İnsanlar seni dinlemeye neden bayılıyor?
Doyamıyor.
Doyamıyor.
Fark et,
Evet.
Evet.
şundan bir kere ben şarkı söylerken kalbimi vermem, hayatımı veririm. Belki samimiyetten, belki sıcaklıktan. Önce kendim çok mutlu kendim bir şey resim görünce şarkı okuyorum. Ama özetle şunu söyleyebiliriz. Samimiyet, sıcaklık ve aşk. Başka ne olabilir bilmiyorum. Evet.
Bir de senin güzel bir sözün vardı ya.
Son olarak ben senden annem için bir Erzurum türküsü olan Sarı Gelin'i isteyebilir miyim acaba?
Ortayı buluruz, tamam.
Evet, evet. Ya bu zaten bu bölümümüz biraz rahat. Yani keyfimiz yerinde. Onun için bu bölümde eskilerden de değil mi biraz daha böyle parçalar olacak.
Olabilir.
Özge çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.
Sağ ol, Erzurum'a selamlar.